Azime abla, ben bir iş buldum.
Nasıl işte?
Bir tanıdık tavsiye etti. Bir yaşlı teyze varmış. Sürekli onun yanında konuşacakmışım. Konuşmayı çok seviyorum. Evde başka hiçbir iş yapmayacağım.
Yemek bulaşık yok.
Yok, sadece teyzeyle muhabbet edeceğim.
E peki, e peki ne konuşabilecek misin akşama kadar, ne düşünüyorsun?
İlaçlarını vereceğim. Sadece ben fazla konuşmayı sevmiyorum ya. Sen yap o işi.
Sen ne anlarsın konuşmaktan? Ben bol bol konuşurum. Ben ne diyeyim?
Ama Benim işim benim işim o değil ya.
Temizlik de yok mu? Temizlik de yok.
Yok, sadece muhabbet.
Yemek yok, sadece konuşmak.
Aynen.
Acaba çok yorulur muyum?
Zaten sen zaten konuşuyorsun da sürekli.
Ana çok yorulursam ne edeceğim biliyor musun?
Ne yapacaksın?
O ilkin bütün konuşmaları kayda alacağım.
He?
Herkes için aynı şeyi dinleteceğim. O yer mecbur yiyecek, ağzımda da bir sakız olur.
Yer, yer mi? Ağzını konuşur gibi böyle yaparsın.
<laughs> Ağzını konuşur gibi çaynarım. Teyzeye dinletiyorum. O kendi havasından, ben kendi havamdan, olmaz mı?
Ya işveren anlamaz mı bunu?
İş veren iş yapağı olacak, temizlik edecek, <laughs> yemek yapacak. Onun çok işi var. O ne anlayacak benim işimi?
Aynen, ben yapamam, sen ilgilen o işle.
O da zannedecek ki konuş. Tamam bu iş bende, sen rahat ol.
Tamam.
Sizleri seviyorum canlarım. Hoşça kalın.